Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi elimizde virüs bulaşmış ya da tablet açılıp kapanıyor ya da yani geldiğinden beri hiç şey olmayan bir tane tablet oldu yani varsa bu videoyu izliyorsunuzdur. Bizim tablete virüs bulaştı. Şimdi size bir link vereceğim arkadaşlar. Orada ya şimdi hiç ben yapamam da hızlıca göstereyim ben size. Arkadaşlar ilk önce o şeyi kuruyorsunuz. Zip dosyasını kuruyorsunuz arkadaşlar. Yani tıklıyorsunuz iki kere üstüne. O kendisi otomatik kuruyor. Hiçbir tıklamadan hep ileri ileri diyorsunuz. Sonunda arkadaşlar yazılım yükleme şu seçenek geldi. Bu gelecek arkadaşlar. Ya da kendisi otomatik açacak. Eğer bir de arkadaşlar bilgisayarınızı sürücü imzasını zorlamasını devre dışı bırakmanız lazım. Bak arkadaşlar sürücü imzası zorlamasını devre dışı bırakmanız lazım. Yoksa bilgisayarınız olmaz. Ama 64 bit bilgisayarlar için. 64 bit bilgisayarlar için. 32 bitler normal yapabilir. Onu yaptıktan sonra bunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Kendisi zaten USB driver kuruyor. Hatta isterseniz USB driver siz kendiniz de kurabilirsiniz arkadaşlar. Ben yine kurayım önünüzde. İşte kuruyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kurduktan sonra şurada zaten USB driver onu kurdum arkadaşlar. Önceden vardı. Ya da kendisinin dosya konumunu aç. Oradan USB driver olması lazım arkadaşlar. Oradan da kurabilirsiniz. Orada da var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar direkt ben hızlıca göstereyim size. İki kere tıklıyorsunuz üzerine. Gördüğünüz gibi burada seçenekler var. Buradan hiçbir şey ellemiyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey. Sadece Options'taki CH Silver seçeneğini kaldırıyoruz. Download'a tıklıyoruz. Tabletimiz kapalı olması lazım arkadaşlar. Yoksa olmaz. USB kablomuzu download'ı aldık. USB driver'ımızı takıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Lan gir işte ya. Taktık arkadaşlar. Bilgisayarımızın görmesi lazım. Direkt şurada doldurması lazım. Evet. Şimdi bu biraz uzun sürebilir. Ben onun için videoyu durduracağım arkadaşlar. Ya şunu hemen donmayabilir arkadaşlar. Onun için videoyu durduruyorum ben. Yani evet arkadaşlar, video uzun olmasın diye ben kanalı kıstım. Dolmak üzere. Ve doldu arkadaşlar. Bu seçenek geliyor arkadaşlar. Tamam, bununla işiniz bitti artık. Tabletimiz açılacak. Açma tuşuna basıyoruz. Bir dakika, ara kalıyormuş. Evet arkadaşlar, tabletimizin açılmasını bekliyoruz.
Tamam arkadaşlar. Ara kabloyu çekip açın. Şimdi arkadaşlar ilk açılışlar uzun olacak yine, Allah bilir. Onun için hiç ilk açılışı beklemeyeceğim ben. Yani ilk açılış uzun olacaktır. Ben yine videoyu durduracağım. Şey yazısı gelsin de görün. Şimdi bu biraz uzun sürecek arkadaşlar. Onun için ben videoyu durduruyorum. Açıldığı zaman size gösteririm yine. Tabletimiz ilk açıldığı gibi yeni sıfır haline gelmişler arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer tabletinizi rootlamak, kırdırmak ya da yeni ROM atmak istiyorsanız benim kanalımda 3 tane ROM olacak arkadaşlar. S5, Lolifox ROM, bir de Stay MYT diye bir ROM arkadaşlar. Arkadaşlar, Stay MYT bir de Lolifox en iyi ROM. S5 bok gibi. Onu söyleyeyim. Ya attım ama videosunu. Siz yapmayın S5'i. Yani tabletiniz gördüğünüz sıfır gibi. Abone olmayı unutmayın. Bir zahmet. O kadar da video çektik. İyi günler arkadaşlar.